Düzce Belediyesi Kültür İşleri Müdürlüğü yıl boyunca yürütülen planlama, teknik altyapı hazırlıkları ve düzenlediği sosyal etkinliklerle yaz dönemini dolu dolu geçirdi. Her yaştan Düzceli'ye hitap edecek şekilde hazırlanan birbirinden farklı etkinliklerin en beğenileni ise Çocuk Üniversitesi bünyesinde açılan yaz okulları oldu. 3 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında hafta içi her gün günde 4 saat olarak düzenlenen Değerler Eğitimi Atölyelerinde haftalık sinema etkinlikleri, yarışmalar ve hediyeleriyle öğrenciler teşvik edilerek başarı odaklı eğitimler yapıldı. Yaz okulunda 7-14 yaş arası çocuklar için 15 farklı atölye kuruldu. 5-6 yaş grubu çocuklar için de 9 farklı atölye hazırlandı. Toplam 24 atölyede Çocuk Üniversitesi'ne gelen çocuklar ilgi alanlarını keşfetti, Kur'an öğrendi ve farklı konularda yeni bilgiler edindi. Birbirinden farklı branşlarda 24 atölyede toplam 650 çocuk öğrendiklerini pekiştirirken dönemin en takdir edilen çalışması Düzce İl Müftülüğü ile yapılan protokol çerçevesinde müftülüğe bağlı 9 öğretmenin çocuklara Kur'an-ı Kerim ve değerler eğitimi vermesi oldu. Ailelerin gönül rahatlığı ile derslere gönderdiği farklı yaş gruplarındaki çocuklar yalnızca değerler eğitimiyle sınırlı kalmadı. İlgi alanlarına göre atölye seçimi yapan çocuklar yeteneklerini geliştirme fırsatı da buldu. Kültür İşleri Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen yaz kurslarına katılım oranı çok yüksek olurken çocuklar aynı zamanda derslere gitmek için servis desteğinden de faydalandı. Ana güzergah üzerinde hareket eden Çocuk Üniversitesi servis aracı ile aileler güvenli bir şekilde çocuklarını derslerine gönderdi.
En sevdiğim oyuncağım, en sevdiğim oyuncağım. Uçurtmam yarış arabam güzel bebeğim. Kaşığımın yarısını, yumurtanın sarısını, elmaların irisini, hayır hepsini. Kaşığımın yarısını.